Arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir saniye hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Nasıl uçtum öyle ya? Bugün arkadaşlar Roblox parkurda çok fazla sorulan bir şey olmuştu. Sen wall climb boost yaptığında ekranda bir sayı yazıyor. O sayının olayı ne? Bunu anlat demişsiniz. Şimdi ben hemen size anlatayım. Klavyenizdeki Enter tuşu var ya. Hani arkadaşlar Enter tuşu. Enter tuşunun yanlarında e, yine sayılar olacak. Normal sayılar değil de Enter tuşunun yanlarındaki sayılar. Ee, bir şey pet dedi, adını unuttum. O pet sayılarının orada bir tane artı tuşu olacak. Ona bastığınız zaman oyuna girip buna basacaksınız ve debug mode on diyecek. Bu debug modu açıp on derken bir wall climb boost yapalım. elli yedi dedi mesela. Bu elli yedi ne anlamına geliyor? Şimdi arkadaşlar ben black glow takıyorum. Black glow takıyorum. Hatta direkt glow takmayayım yani. Glowsuz. Çıkar glow'u. Glow'um yok gördüğünüz gibi şu an. Bir wall climb üst kere. Mesela kırk beş ile direkt çıktım gördüğünüz gibi. yüz bile çıkamadım neredeyse. Buradan bunu yüz elli iki ile nasıl çıktım ben onu hiç anlamadım. yüz on dört ile falan çıkıyorum. Ya ben en iyisi bunu iki wall climb üst yerde göstereyim. Mesela burada glove, yani glow, oyunluk glow. Ben mesela black glow takayım bu arada ya. Black glow daha iyi olur. Şimdi ben burada az D M satayım. seksen altı ile çıkamıyorum. seksen ile çıkmak üzere. Bir altmış tane alırsam. yüz yirmi iki ne oha. Ben bir göstereyim size. Mesela az bir M satmaya çalışıyorum şu an. Atayım ekrana. Abi şu an F P S acayip düşüyor şu ayarlardan düşüyor. Abi bu ne? altmış iki.
Abi gerçekten az M S atamıyorum şu an. Gerçekten sinirim bozuldu ya. altmış dokuzla abi bu ne? Ben size olayı anlatayım. O çıkan rakam ne kadar az olursa o kadar fazla yükseğe uçuyorsunuz arkadaşlar. Mesela şimdi az attım. kırk altı ile gördüğünüz gibi çıktım. Fakat ben çok attım zaten az önce. yüz üç attım, gördüğünüz gibi çıkamadım. Olay bu arkadaşlar. Ee, tabii glow'unuzla da alakası var mesela. Gördüğünüz gibi ben direkt çıktım. yetmiş iki attım. Ee, çıktım yani. elli beş. Tabii yani başlarda çok önemsiz. O yüzden başlarda çok kafanıza takmayın bu M S'i. Ama sonraki levellerde siniri bozuyor gerçekten. Az M S atamamayı, atmayı bilmemek. Yani düşürme taktiklerini söyleyeyim. Ee, nasıl düşürür bu M S? Arkadaşlar ne kadar hızlı space'e basarsanız o kadar düşer. Ve arkadaşlar ekranı döndürme şeyinize de bağlı. Yani siz mesela böyle sallasanız yüz dört yüz otuz falan geldi az space'e basıp böyle şöyle sallasanız, ben hızlı bastım ama. O yüzden. Yani işte siz mesela böyle, mesela ben glow'u çıkartayım hatta. Custom glow takayım kırk beş level. doksan üçte böyle uçtum. Az M S gelmesini göstereyim size. Az salladım, doksan bir geldi. Ama hızlı space'e basıyorum işte. Hızlı space'e. Çok yavaş basıyorum. yüz on dört ve az sallıyorum. Gördüğünüz gibi yüz on dört falan geliyor. Şimdi ben bunu böyle doğru çevirsem doksan falan. Hem hızlı bassam hem böyle çevirsem. Hem hızlı basıp hem böyle arkaya doğru çevirsem altmış üç doksan geliyor gördüğünüz gibi. Olay bu şekilde arkadaşlar. Ama benim size önerim, bunu başlarda çok kafanıza takmanıza gerek yok. Ama Eğer arkadaşlar daha az M S atmaya başlarda alışırsanız, yani elli M S'lere baş yetmiş falan, zaten elli altmış levellerde, yetmiş levellerde yetmiş M S'e kesinlikle artık her türlü yetmiş atıyorsanız en az, e, mükemmel bir şey bu. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten benim bile bu levellerde çok sinirim bozuluyor az M S atamıyorum diye. Abi ben, ben nasıl az atamam, az M S atamam ya? Abi yüz yetmiş beş levelim ben ya. yüz yetmiş beş. Ben nasıl az M S atamam abi? Mesela yani elli bir ile falan da çıkarsın beni. altmış altı ile çıkılır mı? Çıkmazsınız. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.